Diz protezi olacak olan hastaların ameliyat öncesi bize en çok sorduğu sorulardan biri: dizimi bükebilecek miyim ve ağrım geçecek mi? Bir kere diz protezinden sonra ağrılar %100 geçmektedir. Ağrıda eser kalmamaktadır. İkincisi, dizini bükebilecek miyim? Diz bükme işi 3 faktöre bağlıdır. Bunların birincisi cerraha bağlıdır. Cerrah ameliyatını dizin bükülmesine izin verecek düzeyde yapması gerekmektedir. İkincisi, kullandığım protez malzemesinin dizi tam bükmeye izin verecek kalitede olması lazım. Yani bazı protezler vardır, gerçekten tam bükmeye izin vermektedir. Üçüncüsü ve en önemlisi de hastanın kendisine düşenleri yapmasıdır. Bu nedir? Fizik tedavi ve ameliyat sonrası dizini çalıştırması, bükme işidir.